Diye düşünüyorum. Biraz önce söylediğim gibi dans gerçekten çok önemli. Siz de bunun yanı sıra vakit bulup bir de kitap yazmışsınız.
Evet.
Bu kitap Sahipsiz Dalgalar, kendisi yani dansçı ve bir asker kökenli birisi tarafından yazıldığını düşününce içinde farklı şeyler, bir dansla ilgili kitap ön yargısıyla yaklaşılıyor ama çok farklı. Deniz var içerisinde ama denizcilikle alakalı değil bir deniz.
Değil, değil, değil. Denizcilikle alakalı değil.
Sahipsiz Dalgalar nasıl doğdu ve okurlarına ulaştı? Biraz da onun öyküsünü dinleyelim sizden.
Sahipsiz Dalgalar, evet, dediğiniz gibi ilk kapağı aldığınızda veya arka yazıyı okuduğunuzda bir mübadil öyküsüymüş gibi algılanmakta, bir aşk öyküsüymüş gibi algılanmakta.
Evet. Hı hı.
Ama aslında bir aşk ve mübadil öyküsünün haricinde özünde bir roman akışı içinde olmasına rağmen içerisinde ayrı hikayeler barındıran, burası çok uzun zaman alan ve kendimce de herkes için zaten sahipsiz dalgalardan kastım oydu. Dalgaların gidip bir sahibini bulması, yazdığım cümlelerin veya duyguların benden çıktıktan sonra karşıdaki kişiye gidişte, gittiği yerde anlamını bulup bulmaması. Aslında tamam, bütün çaba buradan kaynaklanıyordu ve bunun üzerine oluşmuş bir romandı. Çok uzun bir zaman aldı. Uzun bir zaman alması da kendimle doğru orantılıydı. Daha doğru bir şey olsun, daha güzel bir çalışma olsun diye bitmeyen bir çalışmanın içerisindeydim. Editörlüğünü yapan çok sevgili yazar arkadaşım Tarık Aygün bana en sonunda şunu söyledi. Bu hiçbir zaman bitmez. Çünkü insan yaşadığı sürece, devinimler devam ettiği sürece değişimler de devam edecek. Dolayısıyla senin duygularında veya düşüncelerinde de değişimler olacak. Bunu yaz, kapat, yayınlayalım, ikincisine bak demişti. Ve ortaya çıkış hikayesi bu şekilde oldu.
Her şeye rağmen yaşadım diyebilmenin mutluluğudur demişsiniz aşkı tanımlarken.
Evet. O biraz önce bahsettiğim yazar arkadaşım Tarık Aygün'ün arka kapak yazısı, onun cümleleri, 45 yıllık bir dostluğumuz olan askeri liseden itibaren.
Hı hı. Hı hı.
Evet, her şeye rağmen yaşadım diyebilmek önemli olan, gerçekten yaşayabiliyor muyuz sorusuna cevap vermek önemli olan.
Evet.
Yaşıyoruz ama duygularımızı ne kadar ifade edebiliyoruz, ne kadar toplumda yerimizi bulabiliyoruz. Kitap yazmanın bir de şöyle bir şey olduğunu okumuştum bir psikolojik romandan. Geleceğe bir şey bırakmak, dünyaya bir şey bırakmak kaygısı.
Evet.
Belki de öyle bir kaygıyı da yerine getirmiş olduk böylece.
Hala yazmaya devam. Bir takım dosyalar evde var ama basılmasını bekliyor anladığım kadarıyla. Ama bunların içerisinden sıyrılan bir kitap var. Baskıya gitmek üzere. Biraz da onun öyküsünden bahsedelim. O biraz denizcilikle ya da dansla ilgili olacak mı?
Şöyle dansla biraz ilgili olacak. Dansın tanınmamasıyla ve gelişimiyle ilgili çok fazla soru işareti var.
Hı hı.
İnsanlar işte kursları aradıklarında veya bizi aradıklarında dans kursuna gelmek istiyorum sorusunu, hangisini dediğinizde işte hangi kurslar var <laughs> diyerek bir bocalamada kalıyorlar. Tabii ki bilinçli ve ifade eden kesim var, o ayrı konu. Iceberg gibi dans. Yani bizim toplumumuzda dans dediğinizde herkes çok şey bildiğini düşünüyor ama altında gerçekten büyük bir kitle daha var. Dansın özelinde başlayıp tangoya yönelen ve tanıtımını sağlayan ama bu bir teknik kitaptan çok daha insanların tanışma amaçlı okumalarını düşündüğüm bir kitap olacak. Bu birinci proje ki Eylül ayında muhtemelen tamamlanması düşünülüyor. İkincisi ise kadınların biliyorsunuz dünyadaki yeri hepimizin için en önemli yer ve çok da acı çekiyorlar.
Tabii.
Bu acıyı ifade eden birkaç çok değerli kadın var hayatta örnek alınması gereken ama birkaç kadının yaşamından oluşan ortaklaşa bir roman hikayesi daha, bir roman daha gündemde.
Evet, çok güzel. Onu da merakla bekliyorum her ikisini de. Çünkü ikincisi bahsettiğiniz konu benim bu ayki manşetimde de var Son Mühür'ün. Kadınlar kurban edilmemeli, kadına karşı şiddetin ve kadın cinayetlerinin arttığı bir dönemde, evet, dönemde kadınların değerini anlatan bir romana kavuşmak ve onu gençlere ve sevgi uğruna bunu yapan kişilere sunmak çok anlamlı benim için.
Konuşulmaması bile gerekli. Orada da